Roblox'ta Ninja Legends oynuyoruz ama ben çok kötü bir şey yapmışım ya. Kaydı başlattığımı sanıyordum. O yüzden bir kasıyordum. Gördüğünüz gibi. Durum bu. O yüzden bir kontrol edeyim dedim. Gördüm ki yok ya. O yüzden şimdi başlıyoruz. Bayağı da kasmışım gördüğünüz gibi. <laughs> Upgrade, upgrade'leri çok yapmadım. Şu anda sizinle birlikte yapacağım daha. Bu yal diyeyim. Bu yal. Oha. Bu yal. Bir dakika lan. E? Bir dakika. Ben şu anda bu kadar nasıl hızlı kastım? Arkadaşlar ben oh Tebin hırpalanıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda rank atlama düzeyindeyim. Bir sürü milyonum gidiyor ama olsun, of. Evet, ilkini atladık ve ha iki iki çok güzel. Arenaya katılmayacağım kardeşim. Evet. Oha. O kadar da para vermezsin arkadaşlar. Ne olmuş bu oyun acayip kolaylaşmış. Upgrade mi, upgrade mi geldi? Ben bir şey yapma. Ben oyunu oynuyordum. Çok çile ediyordu yani. Çileciydi bu oyun. Yeni İslam, yeni adaya kadar açamadık ama. Neyse şunları da al. Neyse kasalım. Zıplamalar gidiyor mu? Evet. Arkadaşlar en sıkıntı bu, bu zıplamada. Ya ben de zıplayınca nasıl böyle havada kalıyorum? Başka videolarını izliyorum. Adamlar direkt düşüyor ya. Baksana ben göğe çekiliyorum. Bana hain yaptılar. Arkadaşlar ben bir adayı açmıştım galiba. Şuradan bakmak istiyorum. Ya oha, ben hiçbir ada açmıştım galiba, sildi. Arkadaşlar ben first person modda gideceğim. Şuradan. Kapak. Allah'ım bak. Hayır. Düşme. Hayır şu bulut bulut. Bulut tek kaynağım. Hey. Buna. <laughs> Neyse. Haba! Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben de bu yolları biliyorum herhalde. O kadar da ezik değiliz. Ada da bayağı yakınmış ya. Arkadaşlar güncelleme mi geldi? Ben anlamıyorum, bu kadar hızlı geliştiğimi hiç görmedim ya. Adayı göremiyorum. <laughs> Bende sıkıntı mı var ya? Şuraya gel. Ada şimdi gözüküyor. Ben de şurada kasa kasa gideyim de. <laughs> Para paradır arkadaşlar. Para paradır. Paraya para demeyen parasız olur. <laughs> Paraya para demeyen parasızdır. Çiğ al. Ha. Ada nerede ya? Adaya göre. O kadar yakın mıydın ya? Ben çile diye sanıyordum seni ya. Geldim. Oha. O ne? Oğlum ben zengin oldum. <laughs> Ben zengin oldum. Arkadaşlar ben zenginim ya. Ben o kadar tepelerde kasıyordum. Gel buraya adam. Üzgünüm üstadım. <laughs> Arkadaşlar bir üstleri açmaya çalışalım bakalım. Double jump'ımız var. Yetişemedim. Orayı görmedim çünkü. Hadi ya sel ya sel. O ada zaten artık bende açık olduğu için. Yok artık deve ama ya. Yok artık devenin bana pabucu. Arkadaşlar bu arada bunu söyleyenler anlamıyorsa şeydir. Bunun anlamı deve bale yapamadığı için çok yani imkansız, biraz imkansız gözüken şeylerde kullanılır bunlar. Yani duyarsanız şaşırmayın. Bu anlama gelir. Şuradan da tüm hepsini al. Ho! Ne sandın? Ne kadar zıplıyorum? Oho ho ho ho. E ben diğer adaya kadar çıktım. <laughs> Ya ben bu parayı biriktirip gelirdim oraya. Nerede diğer adam? Neyse şuradan çıkayım da çabuk olsun. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Prime, Optimus Prime. Arkadaşlar ben de Transformers'ı seviyorum. Transformers sevenler yorumlara yazsın ve like atmayı unutmasınlar. Lütfen. Evet, şunu gideceğimiz Astra. Astra adası. Astra Island. Gitmek istiyorum. Hadi.
Ayağıma kuvvet. Zıplamama kuvvet. Diğer ada of yüksekmiş orası. Ama benim için yüksek mi be kardeşim? Benim için yüksek mi be? Göğe çekiliyorum ben, görmüyorsunuz mu la? Göğe çekilen bir adamı durdurmanız mümkün mü? Göğe çekiliyor bu adam. Göğe çekilen ben. <laughs> Böyle bir adam var mı bilmiyorum ama. Yok ya, katılmayayım. <laughs> Arkadaşlar diğer adamlar bunu çile gibi söylüyordu. Çile gibi gösteriyorlar. Birkaç da tekrar gidiyorlar da ben bu kadar kolay kasıldığını bilmiyordum. Yani onu söylemem lazım. Bu kadar kolay gittiğini bilmiyordum bu adalara. Yoksa gitmeye çalışırdım ben. Ama gitmemeye çalışmam ne olmuş, videoyu açmadan önce nasıl yaptıysam ben de bu deliliği. Aslında arkadaşlar ben size şaka yaptım. <laughs> Evet, ben daha önceden bu oyuna girdim bir ön gözlem diye. Ama oyunda öyle bir güzel kasılıyor ki, öyle bir güzel kasılıyor ki. Ben böyle zıplaya zıplaya her yere ulaşırdım ama çok daha zor kasılıyordu. Baksanıza şimdi ben on sekiz milyon yaptım ya. on sekiz K, üzgünüm. <laughs> Ben neyi kafasını yaşıyorum bu kadar şey olunca. Şuradan da para paraları da bayağı veriyor ya. Benim bu adaya gidebilmem gerekiyordu ve geldim. Arkadaşlar ama artık adaların arası da biraz açılmaya başladı. Yani zorlanmayacağım da değil bundan sonrası. Biraz şöyle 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 yaptık mı? Yeni adamıza geldik. Astra. Hayırlı uğurlu olsun. Astra bölgesi. Başka bir adam daha mı var? Evet, dövme beni. <laughs> Tek attı ya. Tek ya. Yere yattım duruyorum ben de. Ama o ada açıldı artık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuradan şöyle kas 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 kas. Kasa kasa git. Kasa kasa git. Kasma oynama sen. <laughs> Sen kasınca bir kötü oluyor oyun. Hadi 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 hadi. Şu adamı döver miyim lan? Al hemen. Kasma gücü. Kasma gücü diye. Hoppalak. Oha kaç bin. Kaç ya. Kaç bu? Kaç arkadaşlar? Kaç bu?
Hepsini aldım değil mi? Göremiyorum. Girmek istemiyorum da bir sürü var ya. Oha, ona kadar aldıysam bana helal olsun ya. Neymiş lan? Bu şu anlık geçmeyeceğim. Diğer adalarda, diğer o adada bir şey yapacağım. E ben oraya kadar gittim işte. Ama ben oraya kadar gittim. Yalan. Diğer adada mı alacağım? O zaman ben boşuna açmışım demektir bu adalar. Anam yanlış yere gidiyorum. Toprak uça uça. Kafamı vurdum. Oy ho. Şuraya dön. Orada mı? Ya yere vurarken gitmek nasıl bir fantazi? Şuradan da diğerlerini alalım. Şuraya gel. Bu yal. Oha, o kadar para mı alıyoruz ya? Nevistan'da kadar açtım mı bari? İyi. Başka adam var burada da. Herkesi öldürüyor. Ben de dikkatli dikkatli dolaşıyorum. Altı jump falan var, al. Onu kal. Safe zone kardeş burası. Safe zone, safe zone. Bak. Burası kullanışlı bir bölgedir. Adam gitti zaten ya. Ben de satayım şunları. <laughs> Murat, ben oraya kadar çıkacağım la. Ya da çıkmayayım. Buradan kolayı var ya. Buradan çıkmanın kolayı var. Oha, en tepeye ne gelmiş öyle ya. Ama arkadaşlar benim bildiğim üzere şu Dragon Legend en son bölge. Yani onun da üstü yok. Onun da üstü yok orada. Ben şuradan zıpla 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 bir yer göremiyorum ama oha ama ya. Oha ama ya. <laughs> Bir bulutu da bu kadar uzağa koymazsın ya. sekiz zıplamayla anca çıkabildim. Bir dakika la. Benim daha da zıplamam var. Ben ne yapıyorum? <laughs> Ya arkadaşlar bu oyuna güncelleme gelmiş galiba. Ben yaparken daha zordu burası ya. Baksanıza.
Şu anda şuradan çıkmayı deneyeceğim de. Bir dakika, bir şeyi çok merak ediyorum. Astra bölgesi neredesin? Neredesin da? Zıpla. Zıplamadan yetişemeyecektim. Arkadaşlar şu anda izleyenler merak ediyor olabilir. Şu ne diye. Bastım. Kimse göremiyor. Ben bile kendimi göremiyorum. Neyse arkadaşlar. Anam burada birisi daha varmış. Şuradan ben katlayarak bitirelim arkadaşlar. Şuradan ben katladık. Evet. Eee, merhaba. Ay merhaba diyorum ya. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bye bye.